Ürettiğiniz içerikler sizin alanınızda en iyisi olduğunu düşünüyorsanız emin olun ki markalar size mail atacaktır. Bunu net bir şekilde söylüyorum çünkü bu durumu yaşadım. Ne istediğini biliyorum. Bu yüzden anlatacağım maddeleri teker teker kanalında uygulamayı unutma. Markaları nasıl bulabilirsiniz ve kanalınıza nasıl çekersiniz bunlardan bahsedeceğim. Herkese selam. YouTuber Eğitimleri kanalına hoş geldiniz. Kanal konsepti çok önemli. Peki niye? Şöyle söylemek istiyorum sizlere. Markalar, sponsorlar sizlerin kanalını keşfettiği takdirde ilk önce kanalınızın konseptine bakarlar. Ben ne kanalıyım mesela? Ben YouTube'da eğitim veren bir kanalım. Bana makyaj markaları gelip sponsor olmaz. Böyle bir beklenti içerisine girmememiz lazım. Ben zaten bu şekilde bir sponsorluk alırsam, işbirliği yaparsam zaten benim kitlem hiçbir şekilde böyle bir şeyi kabul etmeyecektir ve istemeyecektir. Ben sadece para odaklı çalışırsam, yani 100 lira 200 lira sırf gelmesi için böyle bir video çekersem kanalımı kötü etkilemiş olurum. O yüzden her gelen sponsorluğu kabul etmeyeceğiz. Gelenleri de mantık çerçevesi içerisinde inceleyip analiz etmemiz gerekiyor. Öncelikle eğitim veren bir kanal olduğumuz için bizlerin sponsorluk alabilmesi için arkadaşlar düzeni güzel bir şekilde oturtmamız lazım. Videolarımızın kaliteli, düzgün olması lazım ki markalar bize gelsin. Bizim kanal konseptimiz eğitim olduğu için arkadaşlar eğitimlerimizi yayınlarken de düzenli olarak içerik üretmemiz lazım ki markalar bizi sevsin. Şu an ekranda da gördüğünüz gibi burada kanala baktığınızda ne görüyorsunuz arkadaşlar? YouTube'da eğitim veren bir kanal. Abone arttırma, izlenme arttırma, yani YouTube hakkında neye ulaşmak istiyorsanız bu kanalda bulabileceğinizi görebiliyorsunuz. Kanal konseptimiz çok önemli. Şimdi geldik kanal düzenine. Kanal düzenimizi belirli periyotlarla incelememiz lazım. Peki bu ne demek? Arkadaşlar kanal düzenimizi, yani örnek vermem gerekirse ben bu hafta YouTube abone arttırma konusunda video çektiysem son 5 videomu bu konuyla alakalı video çekmemem lazım. YouTube abone arttırma konusunda video istiyorsa YouTube izlenme arttırma konusunda da video isteyebilir. Ya da ekran kaydetme, oyun kanallarını geliştirme. Yani kanal konseptinizden dışarıya çıkmadan düzeni oturtmanız lazım. Sizler ne kanalı olursanız olun konseptinizden dışarıya çıkmamaya özen gösterin. Kanal düzenimizi de güzel bir şekilde oturttuk arkadaşlar. Oynatma listelerimizi güzel bir şekilde oluşturduk. Ana sayfamızı güzel bir şekilde ayarladık. Sıra geldi markaları kanala çekmeye. Markalar arkadaşlar kanala çekmek için kanal logomuz, kanal banner'ımız, yani kapak fotoğrafımız kaliteli olmak zorunda ki markalar baktığı zaman yani bu kıytırık bir kanal dememesi lazım gözünde. Çünkü Dışı güzel olacak ki arkadaşlar içerisinde merak etsinler. Ben 1000 aboneyim, 2000 aboneyim, markalar beni nereden bulsun diye değerlendirmeyin arkadaşlar. Eğer ki kalitenizden şaşmazsanız, yani ürettiğiniz içerikler sizin alanınızda en iyisi olduğunu düşünüyorsanız emin olun ki markalar size mail atacaktır. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Çünkü bu durumu yaşadım. Doğrudan konuştuğunuz bir kitleye sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bugün ben futbol videosu atıyorsam yarın yemek videosu atamam. O yüzden hangi markanın geleceği belli olmayacağı için hiçbir markada beni tercih etmeyecektir. Çünkü futbol videosu atmışım bir gün, ikinci gün yemek videosu atmışım, üçüncü gün oyun videosu atmışım. Hangi marka gelecek bana? Hadi diyelim ki oyun markası bana mail atmış, sponsor olmak istemiş. Ben futbol videosu da atıyorum. Futbol videosu izleyen adam oyun videosunu izlemeyecek. Çünkü oyun sponsoru gelmiş. O yüzden markalar bunlara çok dikkat ediyor arkadaşlar. Sizler de buna önemseyin ve dikkat edin. Markaları kanala çekmeyi de anladığımız üzere markalara nasıl ulaşacağız? Markalara mail atabilirsiniz. Tabii şu şekilde değil. Yani ben teknoloji kanalı olduğumu düşünelim mesela. Şöyle bir modelde kulaklık var, bana gönderin ben inceleyeyim. Böyle bu şekilde mail atmayacaksınız arkadaşlar. Profesyonel çalışacağınız için güzel bir imaj vermeniz lazım. O yüzden yazı yazarken bile arkadaşlar, mail atarken bile ben şu şu kanalın sahibiyim. Teknoloji ürünler inceliyorum. Şu modelde kulaklıklarınızı incelemek istiyorum. Olumlu veya olumsuz dönüşünüzü bekliyorum gibi bir böyle şeyler yazdığınızda emin olun dönüş alacaksınızdır. Çünkü arkadaşlar birçok kişi mail atıyor zaten markalara. Sizler bunların arasından ayrılmak için kaliteli bir şey sunmanız lazım. En çok önemli şeylerden bir tanesi de kanalın güvenirliği ve dürüstlüğü. Her gelen markayı kabul edip kanalı çöp etmektense doğru bir şekilde sponsorlukları değerlendirip kanalınızda yer verirseniz izleyicileriniz de bu durumu absürt karşılamayacaktır. Bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Sırf 100 lira 200 lira için kanalınızı batırmayın. Çünkü arkadaşlar kanalın güvenirliği denen bir şey var. Örnek vermem gerekirse YouTuber eğitimleri bunu yapmamıştır. Artık sosyal medyada isminiz yerlere gelmeye başladığınız takdirde hem güvenirliği hem dürüstlüğü hem de insanların bakış açısı değişmeye başlıyor sizlere karşı. Bir olay olmuştur, bir şey yaşanmıştır. Ya işte YouTuber eğitimleri yapmamıştır. Bunu insanlara dedirtmek çok önemli. Sponsorlu bir içerik yayınlasanız bile ya bu kanal yalan söylemiyordur. O yüzden ben bu yayınladığı programa ya da yayınladığı sponsorlu içeriğe güveniyorum dedirtmek çok önemli. Kanallarınız büyümeye yavaş yavaş başladıkça sizler de fark edeceksiniz ki birçok sponsorluk geliyor. Para kazandıran uygulamalar, işte şunu yaparsan işte bir saatte 5 TL gelecek. Bu tarzda sponsorluklar çok gelecektir zaten. Göreceksiniz. Mail adresinize bunlardan birçok düşecek. Bizlere de çok geliyor tabii ki de. Sizlere de gelecek. Kanalınız büyüdükçe bunlara dikkat etmeniz lazım tabii ki de.
Ve hakkında kısmı. Hakkında kısmında da arkadaşlar iş sorgular için burada e-posta adresinizi yazmanız lazım ki işler yürüsün. Yani kimse size Instagram'dan işte gel işbirliği yapalım, sponsorluk yapalım, çok nadir yaparlar bunu. Ve markaların bu tarz şeyleri tercih etmediğini söyleyebilirim sizlere. Genellikle markalar mail üzerinden konuşur. Yani gidip Instagram'ınızı bulup oradan beraber işbirliği yapalım diye yazmazlar. Sizlere bir mail gelir ve siz de mail üzerinden konuşmaya devam edersiniz. O yüzden her zaman kanalınızı kurduktan sonra arkadaşlar iş sorguları için buraya e-posta adresinizi yazmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz ki markalar sizlere ulaşabilsin. Bazı markalar arkadaşlar sizlere mail attıktan sonra yazının en altında şunu belirtirler. İstediğiniz ücreti bize yazmayı unutmayın gibi bir ibare yazarlar. Sizlere hangi marka mail attıysa, hangi sponsorluk için başvuru yaptıysalar sizlere onu öncelikle bir araştırın. İlk defa sizlere sponsorluk veren bir marka değildir. Bundan emin olabilirsiniz. İlk önce hangi siteden ya da hangi markadan geldiyse onu YouTube'da, Google'da bir aratın, bir inceleyin, bir arayın, tarayın. Çünkü sahte mailler gelebilir, sizleri dolandırmak isteyenler de olabilir. Bunlara çok fazla dikkat edin. Bir tane marka düşünelim. Video düzenleme programı çıkarmış piyasaya ve tanıtmak istiyor insanlara. Benim kanalım buna uygun olduğu için benim kanalımı tercih edebilir. Niye? Çünkü ben YouTube'da eğitim videoları yayınlıyorum ve insanların bu eğitimleri izleyip kanallarına videoları çektikten sonra editlemesi lazım. Ellerinde bir montaj programı olması lazım ki güzel güzel videolarını editlesinler. Haliyle o markalar da beni bulabiliyor. Çünkü niye? Benim çünkü o tarz bir sponsorluğa kanalım uygun. O yüzden arkadaşlar her gelen sponsorluğu, her gelen markayı kesinlikle kabul etmiyoruz. Kanalımızı çöp etmiyoruz ve insanların size olan güvenini sarsmamaya özen gösteriyorsunuz. Bunlara çok fazla dikkat ettiğiniz takdirde kanalınız güzel yerlere gelecektir arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.